Varlığına, varlığına, birliğine, birliğine ve yücelerine yücesi olduğuna inandığımız, ve yücelerine yücesi olduğuna inandığımız, ol deyince olduran, ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, Allah'a, Allah'a, Kur'an'a, Kur'an'a, vatana, vatana, bayrağa ve silaha yemin olsun. Bayrağa ve silaha yemin olsun. Şehitlerim, şehitlerim, gazilerim, gazilerim ve Muhsin Başkanım emin olsun. Ve Muhsin Başkanım emin olsun. Biz Alperen Türk Gençliği olarak, biz Alperen Türk Gençliği olarak, faşizme, faşizme, komünizme, komünizme, siyonizme, siyonizme ve her türlü emperyalizme karşı, ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz, mücadelemiz son nefes, son nefes, son nefes, son nefes ve son damla kana kadardır. Ve son damla kana kadardır. Mücadelemiz, mücadelemiz nizam aleme, nizam aleme, ilahi kelimetullah'a kadardır. İlahi kelimetullah'a kadardır. Mücadelemizde, mücadelemizde satanlardan almayacağız. Satanlardan almayacağız. Kaçanlardan almayacağız. Kaçanlardan almayacağız. Yılanlardan almayacağız. Yılanlardan almayacağız. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Yıkılmayacağız. Başaracağız. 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 Başaracağız.